Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Coinbase borsasına nasıl para yatırılır ve Coinbase borsasından nasıl para çekilir bunlardan bahsedeceğim. Evet, Binance Global'e giriş yaptık arkadaşlar. Daha sonra Binance'dan Coinbase arkadaşlar sadece ben en ucuz olarak X L M'ye gönderebiliyoruz. Ben o yüzden X L M'ye göndereceğim. Sizlere de X L M'ye göndermesini tavsiye ederim. Çünkü Ether ağında çalıştığı için Coinbase'de diğer ücretlerde fee ücreti çok fazla oluyor. O yüzden X L M'ye gönderirsek biraz daha ucuz olacaktır. O yüzden Binance Global'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar piyasalar sekmesine tıklıyorum. Buradan öncelikle benim bir X L M almam gerekiyor. Hemen şuradan geliyorum, X L M'yi aratıyorum arkadaşlar. Evet, fiyatları atalım. X L M U S D T. Evet, X L M'nin ekranı açılıyor. X L M'nin ekranı açılıyor. Şimdi ben burada göndereceğim kadar birazcık X L M alayım. Evet, şuradan birazcık X L M alalım. Yani paramın seksen bir tane X L M alalım. X L M alırım. Evet, X L M işlemim gerçekleşti. Hemen geliyorum. Cüzdanım özetine tıklıyorum. Bakalım cüzdan özetimde X L M'lerim gelmiş mi? Cüzdan özeti. Evet, görüldüğü gibi seksen bir tane, iki yüz elli bir liralık seksen bir tane X L M gelmiş. Evet, şimdi ben bunu nasıl göndereceğim? Hemen benim başka bir borsaya göndermem için benim Binance'dan bunu çekmem, diğer tarafa da yatırmam gerekiyor. Şimdi geliyorum ben Binance'a çekmeye tıklıyorum. Binance'a çekmeye tıkladık arkadaşlar. Ben ne çekeceğim buradan? X L M'ye çekeceğim değil mi? Ben kripto para çekeceğim. Evet, kripto para itibarı para. Ben kripto para çekeceğim arkadaşlar. Kripto paraya tıkladım. Evet. Coin seçin diyor. Ben ne göndereceğim arkadaşlar? Elimde ne var benim? X L M. X L M göndereceğim ben oraya. Evet. Adres. Çekim ağı. Şimdi geleceğim. Ben ne yapacaktım? Coinbase borsasına yatıracaktım. Geldim ben Coinbase borsasına giriş yaptım. Sağ üst tarafta bulunan yere gönder ala tıkladım arkadaşlar. Gönder dediği zaman ben buradan çekme yapıyorum. Al diyeceğim arkadaşlar ben burada. Ben ne göndereceğim? Yani buraya ne göndereceğim? X L M göndereceğim. X L M'ye tıklıyoruz. Geldik X L M adresimize. Evet, benim X L M adresim buymuş. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu X L M adresimi buradan kopyalıyorum. Tekrardan geliyorum çekme adresime. Bunu yapıştırıyorum. Seçtiğiniz an memo'yu destekliyor diyor. Onayla diyorum.
Sonra diyor ki bana opsiyon olarak bir de memo numarası yaz diyor. Geliyorum ben buraya. X L M memo. Geldim buraya arkadaşlar. Bunu da yazdım. Ben ne kadar gö- göndereceğim? seksen bir tane X L M'ye göndereceğim değil mi? Evet, seksen bir tane X L M'ye tıkladım. Evet. Şimdi çekme butonuna geliyorum ve tıklıyorum. Devam diyorum. Telefon doğrulama kodu, e-posta doğrulama kodu. Evet, Google doğrulamalarını girelim. Şimdi tek tek yapalım bunları. Evet arkadaşlar, doğrulama kodlarımı girdim ve tamamlandı dedim. Evet, şimdi ben Binance'dan oraya X L M'yi gönderdim. Son çekim işlemlerinde bunu görüyorum. Şu an işlemli diyor. Bakalım ne kadar sürede geçecek. Evet arkadaşlar, Coinbase'e biz X L M'lerimizi göndermiştik. Şimdi X L M'lerimiz geldi buraya. Evet, şimdi Coinbase borsasından Binance'a nasıl X L M'lerimizi transfer edeceğiz? Bundan bahsedelim. Evet, e, Binance'e geldikten sonra arkadaşlar cüzdan bölümünde cüzdan özetine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yatırma ve çekme var. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu sefer Binance'a yatırım yapacağız değil mi? Yatırmaya tıkladım. Kripto para yatırmaya tıklıyorum daha sonra. Evet, ekranım açılıyor. Coin seçin diyor. Ben buraya ne göndereceğim arkadaşlar? X L M'ye göndereceğim değil mi? Tıkladım. Bir ağ seçin diyor. X L M ağını seçiyorum. Evet. Adres al diyor. Adres alıyorum. Sizde de bu adımlar çıkacak arkadaşlar. Hem adres hem de memo gereklidir. Tamam diyorum. Evet. Şimdi benim e, Binance'daki X L M ağım adresim böyleymiş. Daha sonra geliyorum Coinbase'e. Coinbase'de yine sağ tarafta gönder al butonuna tıklıyorum. Buradan alıcı cep telefonu, e-posta veya adres diyor. Geliyorum Binance'a, adresimi kopyalıyorum. Tıkladım. Daha sonra X L M memoyu yaz diyor. Geliyorum, bunu da kopyaladım. Evet, bunu da yazdım. Daha sonra tümünü göndere tıklıyorum. Evet, bu kadarlık bir bakiyem varmış. Devam et diyorum arkadaşlar. Şimdi gönder dediğim anda arkadaşlar e, X L M'lerim Binance cüzdanıma geçecek. Daha sonra şimdi gönder diyorum. Telefonuma bir onay S M S'i gönderiyor. Hemen onu da giriyorum arkadaşlar. Onayla dedim.
Ve X L M'lerimi göndermiş oldum. Evet, Coinbase'e para yatırma ve çekme işlemleri böyleydi arkadaşlar. Cüzdanınıza gelip cüzdan özetine baktığınız zaman e, zaten e, yine mobil uygulamalardan size ileti olarak bunu gönderecektir Binance. Coinbase'e para yatırma ve çekme bu kadar basit arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.